Kahramanmaraş'tayım. Hanımlar burada ekmek yapıyorlar. Ekmek olur duman tüter de ben dayanır mıyım? Vallahi da dayanmam, billahi da dayanamam. Hanımlar selamun aleyküm. Şuraya bakın, çarşaf maşallah. Of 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 of, iştahım kabardı. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim abla, bu elimde kaldı. Böyle mi kalacak? Dur, vereyim mi? Bu üst üste pişer mi?
Yok yok, yapışır.
Ha, <laughs>
Yapışır.
Ablacığım adın ne?
Fatma.
Fatma ablacığım, bunu sen mi açtın?
Evet.
Kız maşallah ne güzel açmışsın böyle çarşaf gibi ya. Bu ekmeğin adı ne Fatma abla?
Yufka.
Yufka ekmeği.
Evet.
Lavaş ekmeği diyen var, tandır diyen var, saç ekmeği diyorlar.
Evet.
Bu hepsiyle aynı da isimleri mi değişiyor memleket memleket?
Evet, aynı isimleri değişiyor. Aynı ekmek.
Bu ne unundan?
Kepekli un.
Kepekli un. Niye normal beyaz undan olmuyor mu?
Evet. Ya oluyordu böyle, isteyenler böyle yapıyor.
Fatma ablacığım.
Ha, buyur.
Peki siz buna niye saç kurdunuz da tandırda yapmıyorsunuz?
Taş derler ona, saç kurruk ona, bu tandır bu aslında.
Nasıl tandır bu? Kız olur mu? Kuyu gibi açıyorlar ya, onun adı tandır değil mi?
Tandır da diyorlar, onu da tandır diyorlar, paca da diyorlar, tandır da diyorlar, paca da geçer, paca. Bu da saç soba.
Paca bu sobanın pacası değil mi ya?
Yok ya, o da aynı, bu da aynı, o da aynı duman, o da aynı.
Aman Fatma abla neyse işte, güzel oluyor mu sen ondan bahset. Nasıl olsa yapamayacağız yani.
Bu güzel oluyor, bunu da yapmak.
<laughs> Bu daha mı güzel oluyor?
Duman gitmiyor, evet. Bunda o kadar gelmiyor, duman pacadan çıkıp gidiyor.
Ha, bu yeni model mi?
Evet.
2022 model bu mu?
Evet.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Kahramanmaraş'ta saç ekmeği de yapmadım demem bari. Aman en zoru da bu ocağın başıdır ama. Burada yufka yapıp satıyorsun ha Fatma abla?
Evet.
Peki buralarda senden başka bu işi yapan var mı, böyle ekmek yapan?
Bu mahallede yok. Her yerde var. Her yerde var. Olmadık yer yok bu ekmek.
Ya böyle yapıp satıyorlar ha.
10, evet 10 yerde 15 yerde de var sürekli.
Sana bu aklı kim verdi peki Fatma abla?
Ha, bir tane arkadaş verdi. Yeni göçüp geldiğim sene ekmek biliyorum da ben de biliyorum dediler. Ekmek yeri açak yapak dediler. Biz de başladık. 16 sene oldu yapıyorum. Şimdi ben biliyordum. O eden bayan bilmiyordu. Pişirmesini bile bilmiyordu. Onu da bellettim. O taşındı gitti. Onu da çağırmıyorum. O da bize küstü, ekmeğimi yapmıyorum diye bu arkadaşla bize. Her sene yapıyorduk, bu sene de yapmadık.
Aa!
Küstü bize. <laughs> Ben haklıyım konumda. Kendi evet.
Sen haklı mısın?
O ki senin ekmeğin bugün yapmıyor da başka gün yapak dedi. İlla bugün dedi. O gün de başkasına söz verdim de bir ay önce. Ona dur dese ona dur dedim, durmadı. Ben dedim ki onun ekmeğini yaptık, onu kaldı, küstü bize. Ondan aynı birlikte işletiyorduk. Onu çıkarttım. Şimdi bu 3 sene oldu, bundan başladık.
Niye çıkarttın kadını?
Ya göçtü, yaşlandı.
Gördünüz değil mi? O bile yaşlanınca.
Evet.
Vallahi kocamak başa bela. Yani hiç senin yaptığın oldu mu? Bir vefa olur, bir yol arkadaşlığın var.
Ya yaptık da ama kendi de yapacak durumda kalmadı yani, yapamadı. Yani haftada ya bir kere ya iki kere geldim dedi. Haftada bir kere iki kere onu aldım. Bu arkadaş gelince dedi ki burada ben isi dumanı çekip de dedi, her kişi de alma dedi. Ben burada pişiriyorum dedi.
O da haklı.
Ay ay ay, bunlar el birliğiyle kadıncağızı işinden etmişler. Vah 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 vah.
Yok.
Kim ne kadar işine yararsa o kadar çalışırsın yani.
Evet. Bu yakın burada neni verir? Ben hamur yoğurana kadar bu buraları ayarlıyor, düzenliyor. Ben de geleyim.
Tabii şimdi o olmasa iyice cırcır edecek çamaşırlarım.
Evet. Evet. Evet.
Yok bilmem neyim, bir de onun dırdırıyla mı uğraşacaksın değil mi?
Evet, evet, evet. <laughs>
Sen de işini biliyorsun, aldın yanına susturdun onu.
Ne yapayım? Başka yolu yok.
Ya canım benim. Ama o ablaya da üzüldüm ya, adı neymiş?
Ayşe.
Ayşe ablacığım canım benim, anlattılar durumu, sen de hak ver yani, günahtır. O da ne yapsın? Baksana her yeri un, çoluğu çocuğu var, okutuyor, üstü başı hep un, ekmek parası derdinde, yoksa başka bir derdi olmaz ki.
Evet. Evet. Ne derdim olur benim dediğim her kişinin.
Aynen, yanında hani Nigar olmuş, Ayşe olmuş, ne fark eder?
Fark eden bir şey olmaz. Ondan da yaptık. 10 sene yaptım ondan da. Yaşlandı kalan emekli olsun. İşi bitti.
Helallik istedin mi?
Yok istemedim. Kırgın bağ birkaç ay oldu. Kırgın işte güzel ekmeklenmez.
Ya peki kaç çocuğun var Fatma abla?
3 tane.
Hepsi okuyorlar.
Okuyorlar.
Maşallah ya, bir kadın olarak kocana destek oluyorsun. Daha ne olacak?
İşte yani sadece o amacım o yani. Şimdilik de ev aldık. Birkaç sene de yetmeye düşünüyorum daha. Keyfinden yapar mı? Bu işi yapılır mı? Yapılacak bir iş değil keyfinden. Komşular huylandılar, şikayet ettiler, ceza yazdılar, her şeyi yaptılar.
Kime ceza yazdılar?
Bana.
Ya.
Sen burada açık ekmek yapma diye.
Niye kıskanıyorlar mı seni kız?
Vallahi duman geliyor diye şikayet ettiler.
Sen anlat bakayım şu komşuları, huysuzları ya. Niye öyle yaptılar ya?
<laughs> Bilmiyorum, bilmiyorum abi, biri de bu duman geliyor diyor.
Ha? Sen de mi?
Evet.
Niye yanına aldın? Kovala gitsin.
Ya işte burada ettiğimiz sürece kovalayamıyorum işte.
<laughs> Mecburiyet var ha.
Evet.
<laughs>
Evet, damda duman oluyor diyor, dama çıkılmıyor diyor, artık terk ediyor.
Fatma abla hem ateşin başına oturmuş, hem odunu atıyor, <laughs> bir de duman var diyor.
Evet.
<laughs> Niye peki? Niye?
Dama dökülüyor diyor, yazın dama çıkıp diyor, çamaşır sereceğim, halı sereceğim diyor, ne yapayım diyor. İs geliyor diyor.
Ha.
Evet.
Senin pacanın dumanı da çamaşırları batırıyor.
Evet. Evet, evet.
Allah seni kahretmesin kız. Azat o zaman odunları.
Yeter.
Azat. Aa, para veriyor mu?
Ona mı veriyorum tabii, beleş bir şey mi?
Ha? Ha bir de para veriyorsun.
Evet.
Verme, kovala gitsin. <laughs>
Ne yap?
Komşum şu an diyor ki kızım sana diyeyim, gelinim sen anla diye yani. <laughs>
Abla senin adın ne?
Benim adım Nigar.
Nigar mı? Kız vallahi kanlı Nigar mı yoksa?
Evet. Bilmiyorum.
Bu biraz eli biraz da bayağı maşalı bu. Hem para kazanıyor hem şikayetçi. Ben böyle bir şey ömrümde ilk defa gördüm vallahi.
Evet.
O zaman huysuz bunlar.
Evet, huysuz da var bazıları.
Niye koca kış sobanın dumanı rahatsız etmiyor da senin ekmeğinin şeyi mi rahatsız ediyor?
Evet, bu rahatsız ediyormuş, o rahatsız etmiyormuş.
Aa, sen ne dedin?
Ne yapayım, yapacağım mecbur. Çocuk oku diyorum, ne yapayım, mecbur yapacağım.
Ay canım benim.
Sen de huysuzluk yapsaydın. Küs, hiçbirine konuşma kız.
Ya küsmek de iyi olmuyor. Daha zıtlaşıyorlar.
Ya sana daha ne yapacak işte?
Evet. Cimerece şikayet ettiler. Daha yapacak bir şeyim yok.
Cimri artık Cumhurbaşkanımız bile seni tanıyor artık.
Evet.
Mahallede yufka yapan abla Fatma abla.
Gittim bir adıma bir şeyime dosya açılmış. Kaç tane şikayet olmuş. Zabıta müdürlüğüne gittim ben. Bana izin verin diye. İzin aldım, öğrettim.
Komşular şikayet ediyor da.
Evet.
Peki eşin nerede? O ne diyor bu duruma?
Eşim ha burada odun yarıyor da benden aynı çalışıyor. Odunumu yarıyor, işime bakıyor. O da fabrikaya gidip geliyor. Maaş da yetmiyor. Ne yapsın ki adam? Dövse olmaz.
Onlarla bir olsun.
Her gelsem o da olmaz. Ekmek davası nasıl olsun onlardan bir.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Kız diğerleriyle kavga ettiğinde bu seninle bir mi oluyor, onlarla mı bir oluyor?
Benden bir oluyor tabii.
Ha.
Olmak zorunda.
Sen para veriyorsun diye değil mi?
Herhalde.
Para vermesen onlarla bir olacak Fatma
Herhalde.
Yani 2 dakikada beni sattı şuraya çıktı.
abla.
Sanki gerçek gibi 2 dakikada sattı beni.
<laughs> Ay ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten sizi çok seviyorum. Nereye gitsem birbirlerini düşüreyim diye uğraşıyorum ama herkes içindekini söylüyor, doğruyu söylüyor.
Evet, düşürüyoruz birbirimizi, yok diyor. Evet, evet işte dövüşmek.
Doğru değil mi?
Niye dövüşük? O da para kazanıyor, ben de kazanıyorum.
İşte bana dedi ki başkaları bilsin diye.
Yok işte. He, yani başka kişiler anlasın diye dedim.
Ha.
Yoksa bundan benim şey etsem burada bana ekmek yaptırırım, ben de gelmem.
İkimiz bir lafı lafı.
Sen bu Nigar'ın yerine başkasını bulsana ya. Ne bu şikayetçiler?
Ya buldum da emekli ettim onları.
Emekli mi?
Evet.
O ekmek parası dedikleri şey var ya, işte tam da bu. Çocuklarını okutmak için hanımlar bir araya gelmişler.
Evet.
Yazın sıcak demiyorlar, kışın soğuk demiyorlar. O ekmek parasını kazanmak için çalışıyorlar.
Evet.
Vallahi bravo.
Evet.
Tebrik ederim.
İşte onun için istemiyorlar. Duman da bahane diyorlar açıkçası.
Ama 17 yıl da çok uzun bir zaman canım yani. Bu komşuluğun da bir hakkı, hukuku var, zamanı var.
Evet doğru. O sözün doğru.
Şimdi seni hadi bir gün, iki gün, bir sene, iki sene idare etsin dumanıyla. Bak yanında çalışan bile şikayetçi ya.
Evet, evet.
Onlara da suç bulmamak lazım Fatma ablacığım ya.
Ya bazı konuda bulmuyorum da bazı da diyorum ki işte hayat şartları zor.
Hı hı.
Çocuk oku diyorum bir yandan.
Ya olmazsa olmuyor işte bu ekleri.
Olmuyor işte, yapmak zorundayım yani. Kendilerce göre kendileri haklı yani, bir şey diyemiyorum. Ama biraz da dedim yani bana da biraz şey verin dedim yani. Başka benim yapacak bir şeyim yok. Gidemem, bir yerde çalışamam.
Ben sana bir akıl vereyim mi?
Gel.
Ayda bir komşuları değiştir, para kazandır, sussunlar.
Ya komşuyu nasıl değiştireyim?
Nigar'ı kovala mesela, onun zamanı <laughs> gelmiş.
Burada ben 17 sene oldu ekmek gidiyorum. Nasıl değiştireyim? Bu 3. sene oldu, 3 sene oldu buraya alalı. Bu 4. ben burada ekmek ettim edeli bu eve oturan kişi.
He, bu ev senin evin değil mi?
Hayır, benim evim şu çıkmaz sokağın içinde.
Bu ev benim evim.
Sen niye gidip kendi evinin önünde yapmıyorsun arkadaşım?
Bu arsaya da kira ödüyor işte. Yerine ekmek yaptırıyor arsa sahibi.
He, o zaman her arsa sahibi ekmek yaptırtmıyor ha?
Yaptırmaz.
Nigar abla. Şimdi bak kadın ta 3 mahalle arkadan gelip burayı değerlendiriyor, para kazanıyor. Senin aklın neredeydi?
3 sene oldu geleli. Yeni geldi ya.
Bu evi yeni aldık şimdi.
E sen arsa sahibini bul. De ki ben buraya başkasının niye dumanlarını çekeyim, bari ben para kazanayım de gönder gitsin.
Yok, benim gelmediğim zaman yanına bir tane bul yap diyorum, bu yapmıyor.
Arsa sahibine dedik burayı bize sat dedik de satmadı, razı olmadı.
Ha bunlar tembel aşkım, tembel. İnsanın içinde olacak çalışma.
Bilmiyorum.
Yoksa oho iş çok değil mi Fatma abla?
Evet, yapana iş çok, yapmayana yok.
Peki nasıl bu kadar şikayetçi bir insanı sen kafaladın da yanına iş aldın?
Ya bu şimdilik öyle formalite icabı diyor, bu demez. Şikayet etse yoksa rahatsız olsa bana burada ekmek yaptırır mı bu?
<laughs> Ben para kazanıyorum. <laughs> Ay ben mayıştım vallahi, çok sıcak burası Allah'ım ya.
Evet.
Ben ne yapayım ya?
Çok fenayım ha.
Bir de yazı düşün.
Ay yazın sıcak değil mi Fatma abla?
İşte böyle para kazanması, çocuk okutması kolay değil.
Evet, sıcak.
Yaz geldi miydi nere kölge nere soğuk şuraya da gideyim. <laughs> Ben gene burada kalayım.
Sen gene ocağın başındasın.
Evet, ocak ona ait, ora ona ait.
Gene geleyim şuraları çek.
Sen misin şikayet eden? Otur ocağın başında işte. Ama burada benim içime dert oldu.
Ne derdi oldu?
Yani hani aslında komşuları da bir yandan anlıyorum ama şu komşulara biz bir söyleyelim. Bence artık vazgeçsinler senden.
Ya işte onlar da anlıyor da başka yapacak bir çarem yok. Yoksa ben onlara da bazı hak veriyorum. Neden veriyorum? Yaz günü çok duman oluyor. Kış günü o kadar değil de yazın.
Kız sen de azıcık akıllı ol, bir çuval onu da ayda bir sefer ekmek yap dağıt komşu kolu komşuya.
Ya diyorum bazlamana da gelin yiyin diyorum, veriyorum, yediriyorum.
Öyle gelin yeğin olmaz, kapının önüne göndereceksin. Edeler bacılar alın diyeceksin.
Evlerine mi göndereceğim?
Tabii evlerine gönder bak, biz en az 2-3 ay susarlar.
2-3 ay derdi, 1-2 hafta seslenmezler gene derler. <laughs> Bir şey diyen yok, şu an için bir şey diyen yok. Yaz geliyor derler ama.
Muhtara seslenelim.
Evet, evet.
Adı ne bu muhtarın?
Sıddık Gemci.
Sıddık muhtarım. Fatma ağzında bu komşuların da derdine çare bul. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Kim bilir daha başına neler geldi.
Başka bir şey istemiyorum. Bize bir tane paca yaptırsın. Filtreli paca o is vermiyormuş dışarı mesela çıkartmıyormuş. Ondan bana.
Oğlum muhtar sana niye yapsın, sen para kazanacaksın.
Ya yaptırsın da bir önder olsun, ben gene parasını vereyim. Ben beleş yaptırsın demiyorum ki.
Ha, ay canım benim. Sıddık amca, Allah'ını seversen şu kadınlara filtreli pacadan al.
Evet.
Kadıncağız sana ödesin, çalışsın ödesin. Değil mi kız?
Evet öderim ben. Ben öyle yaptırsın demiyorum ki.
Şimdi komşuları biz Sıddık amcaya gönderdik.
Evet.
İnşallah bir çaresi bulunur.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.